Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün de sizlere her hafta düzenli olarak yayınladığım parmaklarınızı yine hızlandıracak ve uçuracak, bu sefer farklı pozisyonlarda ve tekniklerde güzel ve ileri seviye bir bağlama egzersizi göstereceğim. Egzersizimize geçmeden önce arkadaşlar şu sol altta çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz orada güzel videolar, içerikler paylaşıyorum. Aynı zamanda videolarıma ve emeğime karşılık da videoyu beğenir, abone olursanız da gayet mutlu olurum. Öncelikle arkadaşlar egzersizimiz yine teller arası geçişlerimizi kuvvetlendirecek. 5. parmağımız hariç ilk 4 parmağımızı gerçekten kullandıracak ve farklı olan, alışık olmadığımız teller arasında geçişler olacak. Tezenelerimiz her egzersizde söylediğim gibi aşağı yukarı, notalarımız açıklama kısmında. Hemen başlayalım. İlk ölçümüz arkadaşlar mi, do, re, si. Egzersizimiz si bemol donanımında olacak. Bakın mi, do, re, si. Birinci parmağım en alt teldeki mi'de. Ardından serçe parmakla orta telden do alıyorum. İşte bu zor. Genelde mesela do'yu 5. parmakla üstten almaya alışkınlar. Ben bilerek buradan aldım ki parmaklarımız açılsın, zorlansın. Ne yaptık? Birinci parmak mi'de, serçe parmak dördüncü parmakla do. Daha sonra en alt telin boşundan re ve ikinci parmakla orta telden si. Yani mi, do, re, si. Mi, do, re, si. Mi, do, re, si. Mi, do, re, si. Parmak numaralarıyla 1, 4, boş, 2. 1, 4, boş, 2. Birinci parmağım mi'de, serçe parmağım do'da, en alt telin boşundan re, ikinci parmakla si. Mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si şeklinde. Lütfen bu ölçüyü oturtmadan diğer ölçülere geçmeyin. Her egzersiz videosunda söylüyorum. Ardından do, la, si, sol. Tekrardan yine orta telde serçe parmakla do, ardından birinci parmakla la, daha sonra ikinci parmakla si ve serçe parmak, işte burası önemli. En alt telden sol alacağım. Yani do, la, si, sol. Ne oldu? Serçe parmağım do'da, birinci parmağım la'da, ikinci parmağım si bemolde ve serçe parmakla sol. Do, la, si, sol. Tezenelerimiz hep aşağı yukarı. 4, 1, 2, 4, 4, 1, 2, 4, 4, 1, 2, 4, 4, 1, 2, 4. Bu ilk iki ölçümüzü burada birleştireyim arkadaşlar. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Parmak numaralarıyla 1, 4, boş, 2, 4, 1, 2, 4. 1, 4, boş, 2, 4, 1, 2, 4. Mi, do, re, si, do, la, si, sol şeklinde.
Ve burayı arda arda iki kez yapacağız. Yani mi, do, re, si, do, la, si, sol, mi, do, re, si, do, la, si, sol. Ardından bu sefer farklı bir pozisyonda yine aynı notalarla ama farklı parmak numaralarıyla ve farklı yerlerden yapacağız. Yine mi, do, re, si yapacağız. Bakın bu sefer arkadaşlar üçüncü parmağım en üst teldeki mi'de, ardından birinci parmakla orta telden do alacağım. Üçüncü parmakla mi, birinci parmakla do, üçüncü parmakla orta telden re ve ardından serçe parmakla en alt telden si. Yine mi, do, re, si olacak ama üçüncü parmağım mi'de, birinci parmağım do'da, üçüncü parmağım re'de, serçe parmağım si'de. Yine mi, do, re, si. 3, 1, 3, 4, 3, 1, 3, 4, mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si. 3, 1, 3, 4, 3, 1, 3, 4, mi, do, re, si, mi, do, re, si. Üçüncü parmağım mi'de, birinci parmağım do'da, üçüncü parmağım re'de, serçe parmağım si'de. Mi, do, re, si şeklinde. Ardından do, la, si, sol yapacağız yine. Üçüncü, dördüncü parmakla si'de kalmıştık. Orta telden tekrardan birinci parmakla do, üçüncü parmakla en alt telden la, serçe parmakla si ve birinci parmakla en alt telden sol. Yani do, la, si, sol. Birinci parmağım do'da, üçüncü parmağım la'da, serçe parmakla si ve birinci parmakla sol. Do, la, si, sol, do, la, si, sol. 1, 3, 4, 1, 1, 3, 4, 1, 1, 3, 4, 1. Do, la, si, sol, do, la, si, sol, do, la, si, sol, do, la, si, sol. Bu kısımdaki mi, do, re, si'den itibaren baştan sona birleştireyim, ne oldu? Mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si, do, la, si, sol, do, la, si, sol, do, la, si, sol, mi, do, re, si, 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 do, la, si, sol şeklinde. Bu egzersizimizde arkadaşlar amacımız hızlı çalmak değil. Zaten çaldığınız zaman anlayacaksınız ki mesela örnek veriyorum si'den sonra serçe parmakla solü pek almıyoruz ya da mi, do, re, si şeklinde bu pozisyonları kullanmıyoruz. Parmaklarınız, özellikle bu üçüncü ve dördüncü parmaklarınız acıyacak. Amacımız burada parmak kaslarınızı geliştirmek, hızlı çalmak değil ve baskılarınızı kuvvetlendirmek. Bu iki kısmı baştan sona birkaç kez tekrar edin biliyorsunuz. Her mi do re si yaptıktan sonra olan o kısımda iki kez tekrar edeceğiz. Yani burada da göstereyim ne yaptık. En baştaki ilk ölçümüzden başlarsak mi, do, re, si, do, la, si, sol. Tekrar mi, do, re, si, do, la, si, sol. Pozisyon değiş. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Tekrar mi, do, re, si, do, la, si, sol. İki kez olacak yani. Şeklinde. Ardından yine bu sefer mi, do, re, si yapacağız. Bakın bu sefer üçüncü parmakla orta telden mi'ye geçiyorum. Ardından hemen serçe parmakla altındaki do, daha sonra birinci parmakla orta telden re ve ikinci parmakla en alt telden si. Mi, do, re, si. Mi, do, re, si. 3, 4, 1, 2. Mi, do, re, si. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Mi, do, re, si, mi, do, re, si, mi, do, re, si. Şeklinde. Ardından yine do, la, si, sol. Si de ikinci parmakla kalmıştık. Serçe parmakla do, birinci parmakla la, ikinci parmakla yine si. Bu sefer serçe parmakla en üst telden sol alacağım. Yani serçe parmak do'da, birinci parmak la'da, ikinci parmak si'de, yine serçe parmakla en üst telden sol. Do, la, si, sol, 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 do, la, si, sol. Mi, do, re, si'den itibaren birleştirirsem mi, do, re, si, do, la, si, sol. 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 Egzersizimizi baştan sona iki kez olacak şekilde birleştireyim arkadaşlar. Karışmasın. Bakın. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. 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 Tekrar. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. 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 Tekrar mi, do, re, si, do, la, si, sol. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Değiştir. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Değiştir. Mi, do, re, si, do, la, si, sol. Mi, do, re, si, do, la, si, sol şeklindeydi. Egzersizimiz böyleydi. Aslında uzaktan bakıldığı zaman çok basit görünüyor ama emin olun her ölçüyü oturtmak ve özellikle hepsini oturttuktan sonra ikişer defa çalmak çok zor olacak. Zaten şu an bile yaparken zorlanıyorsunuzdur ama emin olun bunlar sizin 3. 4. parmağınızı ve baskılarınızı kuvvetlendirecek. Lütfen yavaştan hızlıya doğru çalışın. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.